Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu kez de birlikte arkadaşlar sizlere bu duyurum olacak arkadaşlar. Arkadaşlar yeni videoyu arkadaşlar yeni yeni videoyu arkadaşlar istiyorsanız arkadaşlar yeni video birazcık geç gelecek arkadaşlar. Yani yeni sezon. Arkadaşlar kanalımızda bir bekleme süresi de yenilenecek. Arkadaşlar yenileme süresi de arkadaşlar bir arkadaşlar bayağı bir gün sürer gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bu bir, bir duyurum da alacak arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar ara ara Brawl yani arkadaşlar Null Brawl'da oynayacağız. Arkadaşlar bakmayın kupam, kupamın nasıl olduğuna. Arkadaşlar ben bu benim yan hesabım. Arkadaşlar belki size ben diğer hesabımı göstereyim. Arkadaşlar bakın şurada arkadaşlar bir tane e, nokta pro, pro Y T'nin üstünde bir hesap var arkadaşlar. O benim normal normal hesabım. Arkadaşlar onda da bin altı yüz on bir kupam var. Burada arkadaşlar on beş kupa. Çünkü arkadaşlar bu hesabı yeni açtım Null Brawl'dan. Arkadaşlar o zaman biz hemen e, direkt ben size bir, bir duyuru daha yapacağım. Arkadaşlar kanal, kanalımızın adını arkadaşlar neydi onun adı? Arkadaşlar Star hediyeleri atacağız. Arkadaşlar bu arkadaşlar bin abone olmamıza gelsin. Olmuyor ki abi, ne çıkıyor, bir şey çıkmıyor ki. Ne çıktı? Arkadaşlar on beş yük geldi. Arkadaşlar şimdi bir daha daha açacağım, şunları alalım. Arkadaşlar bir taktiğim var benim. Olmadı ki hocam taktik ya. Arkadaşlar taktik olmuyor. Şundan deneyelim. Taktik olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar efsanevi çıkart çıkartana kadar duracağım ben burada. Arkadaşlar gözüne basarak da olmuyor. Bunun şeyini normal arkadaşlar oynamayı biliyorsanız gözüne bakarak da çıkartabilirsiniz. Gözüne basacaksınız arada arkadaşlar. Hadi hadi olmadı arkadaşlar. Şimdi şuradan alalım. Aha. Arkadaşlar destansı çıktı. Destansdan ne çıkacak kardeşim? Beri çıktı. Beri'nin emojisi çıktı. Aha. Vallahi hocam. Arkadaşlar tek basmada çıktı. Lan ne oluyor? Arkadaşlar destansta kostüm verdi arkadaşlar. Clank. Arkadaşlar oyuna Berry ile bir karakter vardı, o da Clank. Bu yeni gelen karakter herhalde. Arkadaşlar neyse biz. Arkadaşlar neyse arkadaşlar ben size duyurumu yaptım. Aa ne oluyor? Şöyle bir şey oldu. Arkadaşlar ben size duyurumu yaptım. Bir sonraki yeni sezonda görüşürüz.